bin dokuz yüz altmış dört Konya doğumlu olan Doktor Osman Dur, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında üniversiteyi birincilikle tamamlayarak Ankara Üniversitesi Fen Fakültesi Fizik Bölümünde araştırma görevlisi oldu. Daha sonra kazanmış olduğu araştırma bursu ile master çalışmalarını Budapeşte Teknik Üniversitesi'nde sürdürdü. bin dokuz yüz doksan dört yılında Marmara Üniversitesi Fen Fakültesi Fizik Anabilim Dalı'na geçti ve doktora çalışmalarına başladı. Daha sonra almış olduğu araştırma bursu ile doktora çalışmalarına Florida State Üniversitesi National High Magnetic Field Laboratory'de tamamladı. Bir süre akademisyen olarak çalışmalarını sürdürdü ve bin dokuz yüz doksan sekiz yılında akademik çalışmalarının yanı sıra özel sektörde faaliyete geçti. Sayın Doktor Osman Dur, Ankara Üniversitesi, Budapeşte Teknik Üniversitesi, Marmara Üniversitesi, Florida State Üniversitelerinde öğretim üyeliği, Aysel G S M operatörü, Monaco'da Eurasiasat, A B D Uluslararası Uydu Operatörü olan Intelsat, Londra, Inmarsat, Paris, Eutelsat şirketlerinde yönetim kurulu üyeliği, TürkSat A Ş Yönetim Kurulu Başkanı ve Kurucu Genel Müdürlüğü, Çalık Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekilliği görevlerinde bulundu. iki bin iki yılından başlayarak iki bin sekize kadar E-Devlet'in kurulması, yerli uydu yapımı ve özellikle T V yayıncılığında ulusal, bölgesel ve yerel gibi kavramları bitirerek tüm yayınları uyduya taşıdı ve bütün Anadolu kanallarının uluslararası yayın yapmasını sağladı. Ayrıca uydu ve uydu üzerinden verilen medya ve iletişim sektörlerinde internet ve benzeri hizmetlerin çeşitlendirilmesini sağladı. Farklı bölgelerde farklı şirketler tarafından farklı yayınlar yapan kablo altyapısını tek elde toplayarak dijitale dönüştü ve tek çatı altında her bölgeye aynı yayın yapma projelerini geliştirerek eğitimden tarıma, spordan teknolojiye her türlü T V yayıncılığının yapılmasını ve çeşitlendirilmesini sağladı. Yukarıda sayılan bütün projeleri yerli ve milli geliştirmek üzere dünyanın farklı bölgelerinden doktora yapmış şahısları bu projelerde çalıştırmak üzere ülkemize getirerek toplu olarak beyin göçünü iki bin iki yıllarında başlatmıştır ve halen bilişim, uzay, havacılık, savunma, haberleşme, ileri teknolojilerle ilgili sektörlerde ilgili şirket ve projelerin başında o dönemde yetişen gençlerimiz görevlerini layıkıyla sürdürmektedir. B M C Power ve Türk Motor'un kurucu yönetim kurulu üyesi ve genel müdürü, Türk Bor'un kurucu yönetim kurulu üyesi ve icra kurulu başkanı Sayın Doktor Osman Dur, Girişimci İşadamları Vakfı mütevelli heyet üyesi, evli ve dört çocuk babasıdır. İngilizce, Fransızca ve orta derecede Arapça bilmek. Halen yeni nesil malzemeler ve uygulama alanları, yenilikçi teknolojiler geliştirme ekosistemi üzerine master ve doktora dersleri vererek gençlerle birikimlerini paylaşmaya devam etmektedir. Sayın Doktor Osman Dur, GİV özel ödülünü almaya hak kazanmıştır.